İfade özgürlüğü nedir ve neden önemlidir? Demokratik yönetim anlayışına ve çağdaş değerlere sahip toplumların bir standardı olan ifade özgürlüğü, birey veya yurttaşın içinde bulunduğu çevre veya ülkede yaşamını etkileyen her konuda kanaatini özgürce bildirme, toplumsal sorunları ve olumsuzlukları tedirgin olmadan ve yaptırımla karşılaşabileceği hissine kapılmadan açıklama, gündeme getirme ve eleştirme hakkını ifade eder.
İfade özgürlüğü nedir? Neden önemlidir? Bireyin kendini özgürce ifade etme hakkına sahip olması, zamanla yaşamını ve toplumsal tercihlerini de geliştirebileceğinden buna bağlı olarak toplumsal standartların iyileşmesine de hizmet edecektir.
İfade özgürlüğünün kapsamı nedir ve nasıl belirlenmelidir? İfade özgürlüğü sınırsız değildir. Bu hakkın kullanımı gibi sınırları da yasalarla belirlenmiştir.
İfade özgürlüğünün kapsamı nedir ve nasıl belirlenmelidir? Örneğin ifade özgürlüğü hakkını güvence altına alan uluslararası sözleşmeler, ki bunlar arasında Siyasi ve Medeni Haklar Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni saymak gerekir, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ve Türk Ceza Kanunu gibi türlü düzenlemeler bir yandan bu hakkın kullanımına dair güvencelere yer verirken, diğer yandan da bu hakkın demokratik toplumlarda hangi koşullarda sınırlandırılabileceğinin esaslarını belirler. Örneğin ülke güvenliği, kamu düzeni, nefret söylemi, kişilik hakları gibi esaslara ilişkin istisnalar ortaya koyar.
İfade özgürlüğünün hukukun güvencesi altına alınması için ve bu hakkın ihlal edilmesi karşısında ne yapılabilir? İfade özgürlüğünün herkes için demokratik bir şekilde korunması ancak kağıt üzerindeki standartların yaşama geçirilmesi için hak arama girişimlerinde bulunarak sağlanabilir. Bu alana yönelik herhangi bir müdahale, sınırlandırma veya cezai yaptırımın yargıya taşınması, hakkın kullanımının cezai yaptırımla bastırılması durumunda söz konusu kararlara istinaf mahkemesi, Yargıtay ve benzeri yoluyla itiraz edilmesi gerekecektir. Düşünceyi hapis veya parayla cezalandıran karar onandığında kişi dosyasını iki bin on ikide önce doğrudan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıyabiliyordu. Ancak yirmi üç Eylül iki bin on ikiden bu yana başvurular Türkiye Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf olduğu için AİHM'den önce bireysel başvuru kapsamında Anayasa Mahkemesi'ne yapılıyor.
İfade özgürlüğünün hukukun güvencesi altına alınması için ve bu hakkın ihlal edilmesi karşısında ne yapılabilir? Ancak Türkiye'de sorun ne yazık ki sadece ifade özgürlüğüne ilişkin yasaların hukuka uygun şekilde uygulanmasıyla sınırlı değil.
Yargı bağımsızlığı ve toplumsal kutuplaşmaya dair ağır problemler, yargının siyasallaşmasıyla birlikte düşüncenin çeşitli gerekçelerle keyfi şekilde sınırlandırılmasına, Türkiye'nin kendi mahkemeleri ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gibi bizzat tanıdığı bir mahkemenin içtihatlarını, örnek kararlarını dikkate almamasına neden olabiliyor.
Nefret söylemi içeren ifadelerin ifade özgürlüğü bağlamından çıkarılması, bu sınırların dışında tanımlanması için ne yapılabilir? Nasıl bir mekanizma işletilmelidir? Nefret söylemi gibi düşünce özgürlüğü sayılmayacak içerikler çeşitli yollarla sınırlandırılabilir. İnternet çağında sosyal medya platformlarında, konvansiyonel medyada, sosyal medya forumlarında nefret söylemi dikkatli şekilde izlenmelidir. Bilgi alışverişinin ve haberleşmenin son derece hızlı yaşandığı bu çağda dijital mecrada bunun sorumluluğu sadece Facebook gibi şirketlere veya diğer sosyal medya platformlarına bırakılamaz.
Nefret söylemi içeren ifadelerin ifade özgürlüğü bağlamından çıkarılması, bu sınırların dışında tanımlanması için ne yapılabilir? Nasıl bir mekanizma işletilmelidir? Çağdaş toplumlarda çeşitli saygın sosyal grupların temsilcileri özellikle yazılı ve görsel, işitsel medyada bu tür söylemleri bildirmek ve şikayet etmek için oluşturulmuş etik heyetlerde görev yaparlar. Örneğin Fransa'daki Acrimed girişimine bakılabilir. Bu ihtiyaç öylesine yakıcıdır ki Radio France gibi medya kuruluşlarının yurttaşların düşüncelerini ölçmek için özel web siteleri kurmasına da yol açmaktadır.
Her türlü nefret ve dışlayıcı söylemle mücadele, her şeyden önce bu standartı içselleştirmiş, bu tür dışlayıcı söylemlerin tehlikesinin farkında olan ve bu işi tarafsızlıkla yürütebilecek bir yargının görevidir. Ancak her durumda yurttaş olarak da bu tarz ifadelere karşı dikkatli olmak, bu söylemleri kınamak ve gerekirse medya yönetimi, ombudsman gibi ilgililere ve savcılık, basın ilan kurumu gibi yetkili makamlara taşımak gereklidir. Türkiye'de ifade özgürlüğünün uluslararası standartlarla uyumlu hale getirilebilmesi için ne yapılabilir? Kimlere nasıl görevler düşüyor? İfade özgürlüğü demokratik yaşam tarzlarının olmazsa olmaz standartlarındandır. Onun adına verilen mücadele de demokratik düzenin korunmasına hizmet eder. Bu nedenle düşüncelerin uluslararası standartların el verdiği genişlikte ifade edilebilmesi için örneğin Türkiye'nin taraf olduğu AHİM gibi sözleşmeleri iyi bilmek bir yurttaş açısından önemli olabilir. Ancak bu mücadelenin içindeki bir avukat, bir gazeteci veya bir hak savunucusu için ifade özgürlüğünün her gün çeşitli tehditlerle karşılaştığı ülkemizde Uluslararası mekanizmaları iyi bilmek, örneğin AİHM karar ve içtihatlarını iyi izlemek, girişimlerinde bu kararlara atıf yapmak bir zorunluluktur. Avrupa Konseyi içerisinde ifade özgürlüğü en çok ihlal edilen ülkelerden biri olan Türkiye'de bu mücadele yaygın şekilde AİHM'e taşınmaya devam ediyor.